İnsanlar yüzyıllardır başka bir yerde yaşamın var olup olmadığını öğrenmek için bir arayış içindeler. Bu bilimsel araştırmalar dini ve felsefi birçok alanda ilgi çekici olmuştur. Ve ilginç bir şekilde bin dokuz yüz elli gibi erken bir tarihte Enrico Fermi gibi bilim insanları etrafta var olabilecek ama tespit edilemeyen dünya dışı uygarlıkların varlığını sorgulamaya başladılar. Bu araştırmayla geçen yılların sonlarına doğru daha sonra Fermi paradoksu adını alacak bir soruya yöneltti bizleri. Herkes nerede? Bu aynı zamanda bir soruyla kalmadı. Onlar eğer varlarsa yaşamları nasıl olmalıydı sorusunu da gündeme getirdi. iki binli yıllarda U F O'lar üzerine spekülasyonların artması ve insanların daha fazla meraklanması bir takıntıya dönüştü. Uzaylılar eğer varsa neye benziyorlardı, neyden yapıldılar, onları nerede buluruz gibi birçok soruyu beraberinde getirdi. Peki biz uzaylılar hakkında ne kadar çok şey biliyoruz? Bu uzaylıların en doğru tasviri filmlerden veya televizyon şovlarından gördüğümüz insana en çok benzeyen modeller olabilir. Ancak asıl detaylar büyük kel kafası, kocaman gözleri ve yeşil derisi olarak servis edilmekteydi. Görünüşte bu yeterli gibi duruyor. Ancak önde gelen bilim insanları ve bilimkurgu yazarları sizce buna katılıyor mu? Bilimkurgu yazarı Kevin Anderson bu uzaylıların farklı bir biyokimyasal temelden geldiği için iki bacağa, göze, kulaklara ve burun deliklerine veya cinsiyete sahip olmalarının imkansız olacağına inanıyor. Bunun yerine bir dış iskelete ve kafatasının mevcut olacağını, çünkü beyni ve vücudunun bütünlüğünü bir şekilde korumaları gerektiğini savunuyor. Ek olarak üreme sistemleri yumurtlama, tohumlama veya tomurcuklanma yoluyla olabilir. Ayrıca gözlerimize, burnumuza ve kulaklarımıza benzer bir duyusal sistemin yerinde olması gerekir. Bununla birlikte muhtemelen gözleri kendi yıldızlarının koşullarına göre evrimleşecektir. Bu konular üzerine yazar olan Darren Campo, bir uzaylının yaşam formunun simetrik olması gerektiğini savunuyor. Çünkü bu kavram insanlar ve yaşayan, büyüyen her şey için geçerli. Boyut açısından bir uzaylının vücudunun çoğu enerji kaynağına, yer çekimine ve ortam yoğunluğuna bağlı olacaktır. Şimdiye kadar uzaylılar nerelerde yaşayabilir gibi sorular sorup açıklamaya çalışıldı ve ilk aday komşumuz Venüs oldu.
Eylül iki bin yirmide bilim insanları gezegenin atmosferinde fosfin izleri keşfetti. Fosfin, bir fosfor atomu ve üç hidrojen atomundan oluşan kimyasal bir bileşiktir. Bu kimyasal, oksijen solumayan mikroplar ve bazı insan faaliyetleriyle bağlantılıdır. Bu molekülün üretimi doğal olarak gaz devleri tarafından yapılır ve Venüs'teki varlığı garip bir şekilde bunu soluyan yaşam formlarına işaret olabilirdi. Ancak gözlemi çok zor olduğu ve fosfin kolayca taklit edilebildiği için bu düşünce yavaşça son buldu. Çünkü hem çeşitli jeolojik süreçler fosfin üretebilir, bu nedenle bu durum canlı bir organizmaya spesifik olarak bağlanamadı. Uzaylıların bulunabileceği bir başka olası yerde Samanyolu'muzdaki yüz yirmi yedi farklı gezegendir. Tabii biz buna nasıl ulaşıyoruz? Drake denklemi olarak bilinen uzaylı dostlarımızın olası durumlarını hesaplamaya çalıştığımız bir denklemle. bin dokuz yüz altmış birde astronom Frank Drake, galaksimizde mevcut olabilecek yabancı uygarlıkların sayısını tahmin etmeye çalışan denklemini ortaya atmıştı. Tipik oluşum hızı, gezegen oluşturan yıldızların yüzdesi ve yaşam için uygun bileşenlere sahip çok daha düşük gezegen yüzdesi gibi bugüne kadar bilinen değişkenleri kullanarak galaksimizde yüz yirmi yedi yaşam oluşabilme ihtimali olan gezegen bulabiliyoruz. Samanyolu'nda zeki yaşam formlarının şu ana kadar sadece dünyada olduğunu bilen bizler, teleskoplara ek olarak teknik gelişmeler sayesinde Güneş sisteminde araştırma yapabilmek için robotik uzay sondalarının geliştirilmesine devam ediyoruz. Yıldızlar arası robotik görevler için hazırlanıyoruz. Ayrıca uzay teleskoplarıyla uzayın daha derin noktalarını tespit edebilmek için yeni yeni teleskoplar icat ediyoruz. Ve yeni teknolojik cihazlar yüksek hızlı bilgisayar teknolojisiyle birlikte uzaylıların bulunmasında büyük bir hareket kazanacağımız da doğru. Umarız bu çabalar Fermi paradoksunu cevaplamaya yardımcı olur. Peki yalnız mıyız? Hala henüz bunu bilemiyoruz. Son olarak uzaylıların neye benzediğini, neyden yapıldığını ve hatta onların nerede bulunacaklarını bir kesinlik düzeyinde söyleyebilmek imkansız. Ancak bilinmeyenle yüzleşmek ve bu öngörülemez gerçekler içinde hayal kurabilmek son derece heyecan verici olduğu için bu sorulara cevap bulmaya çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Hoşça kalın.